Önce tereyağımızı tavaya bol bir şekilde koyuyoruz. Elimizi korkak alıştırmayalım. Bol bol koyun tereyağını arkadaşlar. Yağımız iyice kızardıktan sonra etimizi üzerine ilave ediyoruz. Yaklaştıralım şöyle biraz yakından çekelim. Evet. Heh. Evet arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, balkon biraz karanlık görünüyor mu bilmiyorum. Şimdi kaşar peynirlerimizin iyice erimesi için fırına yerleştiriyoruz. Şöyle yaklaşalım fırına. Evet, şu şekilde üstünün erimesi için arkadaşlar güzelce fırınımıza yerleştirdik ve kapatıyoruz arkadaşlar. Fazla değil, eriyene kadar kalsa yeter. Evet arkadaşlar, fırından çıktı. Tereyağlı, kaşarlı bu şekilde. Herkese afiyet olsun.